Doğadan ilham alan Multibem 48 artı Ay Kırmızı Seti 30 farklı materyaliyle şimdi çocuklarla buluşuyor. Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun bu setle çocukların gelişim yolculuğu Multibem'le devam ediyor. Setin içinde neler mi var? Doğal etkinlik kitapçıkları ile renkleri, sayıları, bitkileri ve hayvanları keşfederken öğreniyorlar. Matematik oyunları ile sayılar oyunla keyifli hale geliyor. Dikkat çalışmaları küçük detayları fark etmeyi destekliyor. Portfolyo ve gözlem formları gelişimi kolayca takip etmenizi sağlıyor. Kodlama kitabı ile problem çözme yetenekleri gelişiyor. Aile takvimi evde de öğrenmenin devamını sağlıyor. Kök Değerler kitabı çocukların değerleri içselleştirmesine yardımcı oluyor. Tüm materyaller sağlam ve çevre dostu bir bez çanta içinde sunuluyor. Eğitimi bir adım öteye taşımak, doğa temelli yaklaşımla çocuklara daha zengin bir öğrenme ortamı sunmak ister misiniz? Multibem Erken Çocukluk Eğitim Programı'na hemen başvurun. Multibem, her çocuk ayrı bir dünyadır.